Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi kandil simidi yapacağız. 125 gram tereyağı, 2 adet yumurta olacak. Sarısını ve bir tanesinin akını ayrı koyduk. Diğerinin akını daha sonra kullanmak üzere ayırdık. 1 çay bardağı sıvıyağ, 2 yemek kaşığı su alacağız kaşığımızla. 2 yemek kaşığı sirke kullanacağız. Elma sirkesini kullanacağız. 1 yemek kaşığı yoğurt kullanacağız. 1 tatlı kaşığı tuz kullanacağız. 2 yemek kaşığı toz şeker kullanacağız. 1 paket kabartma tozu ve 4 bardak un kullanacağız. Şimdi başlayalım. 125 gram tereyağımızı ekliyoruz. 2 adet yumurta, bir tanesinin akını da kullanıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Sonra 2 yemek kaşığı arıtılmış su ekliyoruz. 2 yemek kaşığı sirke ekleyeceğiz. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. 1 paket kabartma tozundan ekliyorum. 1 yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Yoğurdumuz da köy yoğurdu. Önce bunları bir karıştırıyorum. Bunları karıştırırken de 4 su bardağı elenmiş unu da az az ekleyeceğim. Bir yandan karıştıracağım, bir yandan ekleme yapacağım.
Evet, şu an hamurumuz tamam. Şimdi biz hamurumuzu 10 dakikalık bir namaz molası kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra hamurumuza şekil vereceğiz. Daha önceden kavurduğumuz susam ile çörek otunu karıştırdık. Bunu da üzerine kullanacağız. Şimdi hamurumuza şekil veriyoruz. Hamurumuzun üst kısmını yumurta akına bandırıyoruz ve daha sonra kavrulmuş susamla çörek otu karışımına batırıyoruz. Bol bol fırın tepsimize diziyoruz. Biz bunları hazırlarken fırınımızı çalıştırdık. 175 derecede şu an fırın ısınmaya başladı. Şekilden şekile değişir ama ben 24 tane çıkarttım. Şimdi biz bunu önceden ısıttığımız 175 derecedeki fırına koyacağız.
Şu an fırınımızı kapatıyoruz. Şu an fırından çıkartıyoruz. Gayet güzel oldu. Evet, bakıyoruz şimdi nasıl oldu diye. Gayet de kıtır kıtır böyle ağızda dağılacak şekilde güzel oldu. Susamla çörek otunun karışımı da gayet orantılı oldu. Şimdiden afiyet olsun. Kandiliniz mübarek olsun.